Endotermik tepkimelerde şimdi sıcaklık artışı veya sıcaklık azaltıldığında tepkimenin yönü nasıl olur? Denge ne tarafa ilerleyerek kayar? Denge oluşur ve KC değeri nasıl değişir? Ona bakalım. Seçilen örneğimiz arkadaşlar bir endotermik tepkime olan azot gazı ile oksijen gazının yanması. Öncelikli olarak ısıyı arttırıyoruz. Arttırdığımız zaman tepkime artan sıcaklığı azaltmak için ürünler yönünde ilerleyecektir. Dolayısıyla arkadaşlar NO derişimi artacak, KC değeri de artacaktır arkadaşlar. Denge ürünlere kayar, bunu ifade etmiştik. NO derişimi artarken N2 ve O2 derişimleri azalır. Bu ifadeyi Ki veya bölü KG'den de ifade etmek mümkündür. Sonuç itibariyle endotermik bir tepkime sıcaklık artırılmasıyla ürünler yönüne yürüdüğünden dolayı KC değeri artar. İleri ve geri yöndeki hızlar tabii ki artar. Sonuç itibariyle arkadaşlar sıcaklık arttırılmıştı. Bunu daha önce ifade etmiştik. Yalnız ileri yöndeki hız tabii ki daha çok artacak. Sıcaklık azaltıldığında azalan sıcaklığı tekrar belirli bir değere getirebilmek için arkadaşlar tepkime reaktifler yönünde ilerleyecektir. Denge reaktiflere kayar. N2 ve oksijen gazının derişimi artarken ürün olan NO gazının derişimi azalır. Sonuç itibariyle arkadaşlar tepkime ürünlerden reaktifler yönüne doğru ilerlediğinden dolayı burası çok önemli. KC değeri azalır. Sıcaklık azaltıldığı için bunu daha önce de ifade etmiştik. Hem ileri hem geri yöndeki hızlar arkadaşlar azalacak. Tabii ki ileri yöndeki hız daha çok arkadaşlar azaldığı için tepkime reaktifler yönüne doğru ilerlemiş olacak. Evet, hız sabitleri olan, yani ileri yöndeki hız sabiti K ileri, geri yöndeki hız sabiti olan K geri sıcaklığa bağlı olduğunu arkadaşlar ve denge sabitinin de bu şekilde değiştiğini ifade ettik. Slaytımızdaki tabloda 3 tane tepkime verilmiş. 3 tepkimenin de farklı sıcaklıklardaki KC değeri değişimi ifade edilmiş. Örneğin burada sıcaklık arttırıldığında görüldüğü gibi arkadaşlar KC değeri azalmış. Dolayısıyla sıcaklık arttırıldığında KC değeri azalıyorsa bu tepkimenin egzotermik olmasını bekleriz. Kontrol edelim. Egzotermik olsun. Sıcaklık arttırıldığında 500 örneğin Kelvin olsun, 1000 Kelvin'e çıkartıldığında reaktifler yönünde ilerleyeceği için KC değeri de 4 çarpı 10 üzeri 18'den 5,1 çarpı 10 üzeri 8 değerine düşmüş. Diğer tepkimeleri de arkadaşlar bu şekilde yorumlamamız mümkündür. Evet, şimdi konuyla ilgili çeşitli örneklerimiz var. Sırasıyla onları çözelim. 27 santigrat derecede 1 litrelik sabit hacimli kapta 0,6 mol X2 ve 0,6 mol Y2 ve 1,2 mol XY gazları dengededir. Hemen arkadaşlar sorunun çözümüne geçmeden önce tepkimeyi şuraya hemen not ediyorum. Fiziksel hallerin hepsi arkadaşlar gaz gaz olduğu için fiziksel halleri yazmadan devam ediyorum. Tepkimem bu sırada arkadaşlar endotermik. Onu da şöyle artı ısı olarak yazalım.
Sıcaklık 227 santigrat dereceye çıkarıldığında kapta 1 mol Y2 gazı olduğuna göre 227 derecedeki derişimlere bağlı denge sabiti kaçtır? Hacim 1 litreymiş arkadaşlar. Buna dikkat ediyorum. Sonuç itibariyle 27 santigrat dereceden 227 santigrat dereceye çıkılmış. Sıcaklık arttırılıyor. Endotermik bir tepkime KC değerinde bir artış olması gerekmektedir arkadaşlar. Evet. Değerleri hemen yerine yazalım. 0,6 mol X2 gazı, 0,6 mol Y2 gazı ve 1,2 mol de arkadaşlar XY gazı var. Sıcaklık artırılması tepkimi ürünler yönünde ilerletmesi gerekliliğini söylemiştik. Dolayısıyla arkadaşlar bundan eksi 2x azalırsa artı x mol artı x mol ile sistem ikinci dengesine ulaşması gerekiyor. Yani burası 1,2 eksi 2x mol, 0,6 artı x mol, 0,6 artı arkadaşlar şunu düzeltiyorum, 6 artı x mol olacaktır. Kaptaki Y2 miktarı ikinci dengedeki Y2 miktarının 1 mol olduğu ifade edilmiş. Dolayısıyla bu da 0,6 artı x, bu da 0,6 artı x olduğundan dolayı burası da 1 mol. Bu arada x'in 0,4 olduğunu görüyorum. 2, 2x, 2 çarpı 0,4'ten 0,8. Dolayısıyla 1,2'den 0,8'i çıkarttığım zaman 0,4 mollük değeri kalacak. Hacim 1 litre olduğundan dolayı aslında burası 0,4 molar, burası 1 molar, burası da 1 molar. Molarite eşittir arkadaşlar. N bölü V'yi uyguladım. Şimdi yeni KC değerini kaç santigrat derecede? 227 santigrat derecedeki KC uygulamasını yapalım. Dolayısıyla burası 1 çarpı 1 bölü arkadaşlar 0,4 çarpı 0,4. Bağıntıyı yazmadan arkadaşlar işlemi devam ettirdim. 2xy olduğundan dolayı karesi gelecekti. Dolayısıyla burası 100 bölü 16, yani arkadaşlar 50 bölü 8 ya da 25 bölü 4 olacak. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği, yani 25 bölü 4. Konuyla ilgili bir başka örnek, dengedeki kimyasal bir tepkime için bilgileri veriliyor. Buna göre denge tepkimesi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Sıcaklık artışı denge sabitini arttırıyor. Sıcaklık artışının denge sabitini arttırmış olması arkadaşlar tepkimenin bana endotermik olması gerekliliğini ifade eder. Bu durumda A seçeneği, B seçeneği, arkadaşlar bu durumda C seçeneği yanlış çünkü egzotermik. E seçeneği de egzotermik, o da olamaz. A, B ve D seçenekleri kaldı. Hacim artışı dengenin yönüne etki etmiyor. Bu durumda arkadaşlar hacim artışının denge yönüne etki etmemesi için reaktif ve ürünlerin toplam, tabii ki yine gaz fazı olacak, katsayılarının toplamının birbirine eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla 2 mol, 1 mol, 1 mol, 2 mol. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. B ve D'yi de kontrol edelim. 3 mol, 2 mol. Burada arkadaşlar hacim değişimi denge yönünü etkileyecektir. 2 mol, 1, 3 daha 4 mol. Burada da hacim artışı denge yönünü etkileyecektir arkadaşlar. Doğru cevabımız A seçeneği.
Evet, başka bir örnek. Yukarıdaki denge tepkimesinin farklı sıcaklıklardaki KC değerleri ifade edilmiş. Görüldüğü gibi sıcaklık arttırıldıkça arkadaşlar 300, 500 ve 1000 Kelvin'de KC değeri de azalmış. Dolayısıyla tepkimenin egzotermik olması gerekiyor. Kontrol edelim arkadaşlar. Isıyı buraya yazdık. Sıcaklığı arttırdıkça tepkimemiz bu yönde ilerleyecektir. O zaman KC ifadesi de arkadaşlar Br2 gazının derişimi, Cl2 gazının derişimi, yine arkadaşlar BrCl gazının derişiminin karesi olacak. Sistem bu tarafa doğru ilerlediğinden dolayı bunların derişiminde artış, bunların derişiminde azalma olacak. Dolayısıyla KC değerinde azalma gerçekleşecek. Evet, buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştı? Evet, soruya döndüğümüz zaman homojen dengedir. Gaz fazı, gaz fazı, gaz fazı hepsi aynı fazla, fiziksel fazla olduğundan dolayı homojen dengedir. Bu durumda arkadaşlar A seçeneği doğrudur. İleri reaksiyon egzotermiktir. Doğrudur. Onu az önce ifade ettik. 500 Kelvin'deki ileri hız sabiti 300 Kelvin'deki ileri hız sabitinden büyüktür. Zaten sıcaklığın büyük olmuş olması arkadaşlar tepkimeye ait daha doğrusu ileri veya geri yöndeki hız sabitinin yüksek sıcaklıkta daha büyük olacağını ifade eder. Kimyasal bir dengedir. Evet, kimyasal bir tepkime gerçekleşmiş. Kısmi KP yani kısmi basınçlar cinsinden denge sabiti eşittir. Arkadaşlar reaktif bölü ürün yapılmış. Burası yanlış. Burası ters olacaktı arkadaşlar. Yani brom ve klor gazlarının kısmi basınçlarının çarpımı bölü burada da görüldüğü gibi bromla klordan oluşan molekülü arkadaşlar derişiminin ya da kısmi basıncının karesi olacaktı. E seçeneği yanlış. Konuyla ilgili bir başka örnek. N2 ve 3H2 2NH3 tepkimesi gerçekleşiyor. Denkleme göre N2H2 ve NH3 gazları dengedeyken sıcaklığı bir miktar arttırılıyor. Tepkimemizin delta H'ı sıfırdan küçük verilmiş. Dolayısıyla arkadaşlar tepkimemiz egzotermik. Sıcaklığını arttırdığımız zaman dolayısıyla tepkime reaktifler yönünde ilerleyecektir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Derişimlere bağlı denge sabiti yani KC değeri küçülür. Egzotermik tepkimelerde sıcaklık artırıldığında tepkime reaktifler tarafına doğru yürüdüğünden dolayı arkadaşlar KC ifadesi değeri küçülecek. Birinci öncül doğru. İleri yöndeki reaksiyon hızı artar. Evet, bu ifade de doğru. Tepkime reaktifler yönünde ilerliyor ama ders anlatımı sırasında da ifade etmiştik. Egzotermik ya da endotermik tepkimeler fark etmez. Sıcaklık arttırıldığında tepkimenin ileri veya geri yöndeki tüm hızları artar. Hızların değeri artar. Dolayısıyla ileri yöndeki reaksiyon hızı artar ifadesi doğru. NH3 gazı miktarı azalır. Görüldüğü gibi tepkimemiz arkadaşlar ürünlerden reaktifler tarafına doğru ilerlemekte. Dolayısıyla NH3'ün kullanıldığını görüyoruz. Dolayısıyla NH3 gazı yani amonyak gazı miktarı azalır. Bu durumda doğru cevabımız E seçeneği 1, 2 ve 3. Evet.
Evet, konuyla ilgili bir başka örnek. Karbondioksit, karbon monoksit ve oksijen gazı maddeleri denklemine göre arkadaşlar dengelidir. Tepkimenin endotermik olduğuna dikkat ediniz. Buna göre dengedeki reaksiyonun işlemlerinden hangileri tek başına yapılmasıyla dengedeki CO2 derişimi arttırılmış olur? Evet, sıcaklığı arkadaşlar arttırdığımız zaman tepkime tabii ki ürünler yönünde ilerleyecek. Dolayısıyla reaktif olan CO2 kullanılacak. Dolayısıyla CO2 derişimi artmaz, azalır. Birinci öncülümüz yanlış. Basıncı arttırmak, hacmi küçülttüğümüz zaman basınç artmış olur. Bu yaptığımız etki arkadaşlar. Sistem artan basıncı azaltmak isteyecek. O zaman basınçla mol sayısı doğru orantılı olduğundan dolayı mol sayısının az olduğu tarafa doğru ilerler. 2 mol, 2 artı 1, 3 mol. Dolayısıyla tepkime reaktif olan CO2 yönüne doğru ilerleyecektir. Dolayısıyla CO2 derişimi arttırılmış olur. İkinci öncülümüz doğrudur. CO2 gazı ilavesi arkadaşlar. CO2 gazı ilavesi yaptığımız zaman artan CO2'yi azaltmak için tepkimemiz ürünlere kayacaktır. Ürünler yönünde gidecektir. Ama ilave yapıldığından dolayı CO2 gazının miktarı artar. Bir kısmı kullanılır ama ilk durumuna göre daha fazla olacaktır. Dolayısıyla üçüncü öncül de doğru. Bu durumda doğru cevabımız D seçeneği 2 ve 3.